Bu ne Dila? Bu ne?
Apple.
Elma.
Emma.
Bu ne? Armut.
Armut.
Bu ne anneciğim? Muz.
Muş.
Muz da bakayım.
Muş.
Bu ne? Üzüm.
Emü.
Üzüm.
Emiş.
Üzüm.
Emiş.
Üzüm.
Emiş.
Bu neydi? Bu neydi? Bu neydi? Elma.
Emma.
Bu neydi? Armut.
Armut.
<laughs> Bu ne? Bu ne? Portakal.
Burada da.
Bir daha de bakayım. Portakal.
Burada bu.
En güzeli. Bu ne? Bu ne anneciğim? Bu ne? Limon.
Mu.
Limon.
Mm.
Suyunu mu sıkıyorsun?
Aha.
<laughs> Limon de bakayım. Limon.
No, no.